Abi restoran işinde çalışma saatleri çok yüksek, sosyal hayat yok. Değer mi abi? Savaş. Değer. Seveni var oğlum. Çok eğlenceli bir kere. Yani bakın aslında iş hayatında her şey askerlik gibi. Her şey. Bak hiç abartmıyorum. O işin askerlik gibi olmamasını sağlayan insan. Örnek veriyorum. Ne iş yapıyorsun? Muhasebecilik yapıyorsun. Ne yapıyorsun? Benim en sevmediğim, yani benim hayatta yapamayacağım. Gidiyorsun abi sabahtan akşama kadar bir bilgisayarın karşısında bir takım rakamları giriyorsun, çıkıyorsun, giriyorsun, çıkıyorsun, rapor hazırlıyorsun, anlatıyorsun. Nakit akışı, makit akışı, finans, muhasebe, bunlar bunu yapıyor. Ne yapıyor? Bu sıkıcı bir iş değil mi? Sıkıcı. Hadi üretimde çalışıyorsun diyelim. Sabah gidiyorsun bir makineye, makineyi açıyorsun, bakıyorsun hatalar varsa durduruyorsun, ediyorsun. Bütün işler böyle oğlum. Yani ancak böyle sanatçılar diyor abi şarkıcı ol. Lan şarkıcılar da çıkıyorlar her akşam bir yerde şarkı söylüyorlar. Baktığın zaman insanın işi her gün tekrar ettiği bir şey. Bunu eğlenceli ve doğru yanlış kılan bu iş size uygun mu? İki insanlar. İnsanlar. Karşılaştığınız insanlar. Bu kadar. Mesela satışçılar. Ay adam FMCG'de çalışıyor. Ben çalıştım biliyorsunuz. Yani bilmeyenler gitsin, onun da videosu var. Kavakdere şaraplarında çalıştım. Oğlum her gün çıkıyorsun. Tamam mı? Bir satış elemanının yanında gidiyorsun dükkanlara şarap satıyorsun. Her gün aynı şeyi yapıyorsun. Ama niye eğlenceli? Yeni insanlar tanıyorsun. Yeni mekanlar görüyorsun. Hoşuna gidiyor. Gitmiyorsa çalışma.